Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynamıyoruz bu sefer arkadaşlar. Arkadaşlar sessiz olursa özür dilerim. Ben kendime web site yaptım Google sitesi üzerinden. Drive'e girelim. Bu arada nasıl olmuş yeni adımız yorumlara yazmayı unutmayın. Tıklayalım. Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar bir anda şey zannettim. Şunları kapattım. Ha. Kapat. Kapat. Arkadaşlar AHANDAA burada kanalım diye bir sekme var. Tıklayalım nasıl ne olacakmış. Direkt herhalde benim kanalıma yönlendirecek AHANDAA ya. Arkadaşlar kısa videoydu. Görüşürüz. Bye.